Sadece Eskişehir'de değil, Türkiye'nin pek çok yerinde basın meslek örgütleri ortak açıklamalar yapıyorlar. İzmir'den, Ankara'dan yine sesimizi duyuran meslektaşlarımız var. Biz de Eskişehir'den onlara ses veriyoruz. Bugün okuduğum bir tweet'i sizinle paylaşmak istiyorum. Çok duayen gazeteci Uğur Dündar diyor ki, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu, Timur Soykan, Murat Ağırel, bunlar günümüzün Uğur Mumcularıdır. Bu gerçekten beni çok duygulandırıyor.
Bravo. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hepimizin bildiği gibi evinin önünde katledilen Uğur Mumcu'nun ölümünün yıl dönümü üzerinden sadece 4 gün geçti. 24 Ocak o kara gündü. Ve bugün diğer Uğur Mumcular gözaltında korkutularak, hapiste gözleri korkutularak susturulmaya çalışılıyor. Bu anlamda gazetecilere verilen desteğin çok daha önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. İyi ki buradasınız. Sağ olun.
Susturamazsınız. Uzunca bir süredir yargı organları bir baskı aracına dönüştürülerek basının sesinin kesilmeye çalışıldığını endişeyle takip ediyoruz. Sadece halkın haber alma hakkı elinden alınmıyor. Düşünce ve ifade özgürlüğü de yok ediliyor. Bir basın toplantısına haber yapan gazetecilere soruşturma açılıyor. Bu yetmezmiş gibi bir röportaj nedeniyle Barış Pehlivan, Serhan Asker ve Seda Selek için gözaltı kararları veriliyor. Sadece bir haber nedeniyle verilen bu kararlar Türkiye'de anayasal güvence altındaki basın özgürlüğünün nedenli tehdit olduğunun açık bir göstergesidir. Üç gazetecinin aynı anda gözaltına alınması sadece bir operasyon değil, bir baskı dalgasıdır. Bugün gazeteciler, meslektaşlarımız, mesleğimizin asli görevi olan sorgulamayı yaparken her an bir soruşturma ya da gözaltı tehdidiyle karşı karşıyalar.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Bu sadece basın için değil, bütün halk için bir tehdit ve faciadır. Bugün siyaset kurumu, iktidar ve ne yazık ki yargı kurumları basın ifade özgürlüğünün yanında yer almak yerine gazetecilere yönelik bir tehdit aracı, bir sindirme mekanizması olarak işlev görmektedir.
Bir demokrasinin sağlıklı işleyebilmesi için gazetecilerin özgür olması gerekmektedir. Eğer gazeteciler kendi işlerini yapamazlarsa, korkusuzca yapamazlarsa bu sadece onların değil, bütün halkın, bizlerin kaybı olur.
Özgür basın, demokratik Türkiye! Özgür basın, demokratik Türkiye!
Gazetecilik halkın haber alma hakkının da savunulmasıdır. Bu yüzden gazetecilere uygulanan baskılara karşı hep birlikte dur demek, basın özgürlüğünü savunmak hepimizin sorumluluğudur. Türkiye'de basın özgürlüğü her geçen gün biraz daha yok ediliyorsa, bu bir halkın kendi haklarından ve özgürlüklerinden daha fazla kaybetmesidir. Her gözaltı, her susturulmuş ses demokrasinin bir parçasının yok olması demektir. Basın özgürlüğü yalnızca gazetecilerin hakkı değil, tüm halkın hakkıdır. Bu mücadele sadece meslektaşlarımızı değil, hepimizi ilgilendiriyor. Meslektaşlarımızın gözaltına alınmasını kabul etmiyoruz. Bir an önce serbest bırakılmalarını istiyoruz. Gazetecileri susturamazsınız. Gazetecilik suç değildir.
Karanlığa teslim olmayacağız.